En değerli varlığım. Hemen her hamilenin yaşadığı durum olan su gelme kabusunu doğuma birkaç gün kala maalesef ben de yaşadım. Az da olsa suyum gelmeye başlamıştı ve tabii ben de bundan oldukça korktuğum için doktoruma koştum. Doktorum doğumun yaklaştığını ancak henüz zamanı gelmediğini söyleyip beni eve geri gönderdi. Yurt dışında yaşadığım için bilen bilir buralarda yılda bir kere olmak üzere kurulan pazarlar vardır ve ben de bu pazarı tam bir yıldır dört gözle bekliyordum. Hatta öylesine kafaya takmıştım ki bu pazara gitmeyi. İnşallah o tarihten önce doğumum gerçekleşmez diye dualar bile ediyordum. Neyse o gün geldi ve ben sabahın erken saatleri itibariyle pazara koştum. Arkadaşlarımla birlikte pazarda gezilmedik yer, bakılmadık tezgah bırakmamıştık. Hatta bir ara yemek yemek için bir yerlerde oturduk ve o anda fark ettim ki sancılarım gittikçe sıklaşıyordu. Arkadaşlarım da durumdan korktukları için beni yalnız bırakmadılar ve birlikte eve döndük. Evde biraz dinlendikten sonra rahatlamak amacıyla yürüyüşe çıkalım dedik ve ben tam o sırada çorabımı giymek üzere ayağımı kaldırdığım anda olan oldu. Suyum gelmişti yine ama bu defa tamamı bir anda boşaldı. Tabii arkadaşlarım benden daha fazla korkmuşlardı ve beni can havliyle hastaneye yetiştirdiler. Doktorum doğumun başladığını ama biraz daha beklememiz gerektiği söylemişti. Evet, bende iki santimetre açılma vardı ancak normal doğum için daha fazla açılmam gerekiyordu. Bunun için de suni sancı verdiler ama sancılarım gittikçe şiddetleniyordu. Saat sabaha karşı olmuştu ve ben sonunda dayanamadım ve epidural aldım. Bu beni bir nebze de olsa rahatlatmıştı. Saat beş buçuğu gösterdiğinde ben bebeğimin aşağıya indiğini ve neredeyse doğumun tam anlamıyla başladığını hissettim ve bunu doktoruma da söyledim. Ancak doktoru bir türlü ikna edemiyordum. Suni sancıdan dolayı açılma olduğunu ve buna bağlı olarak böyle hissetmemin normal olduğunu söylüyordu. Fakat ben ısrar etmeye devam edince doktorum kontrol etti ve bebeğin başının dışarıda olduğunu fark etti. Derhal doğuma alındım. O anda eşimin yanımda olması bana inanılmaz bir güç veriyordu. Bir iki derken üçüncü ıkınmada başarılı olmuştum ve sonunda çok şükür ki kızımı sağ salim kucağıma alabilmiştim. Şu sıralar kızım bir yaşını doldurmak üzere ve ona her baktığımda dünyanın en değerli varlığına sahip olduğumu bir kez daha anlıyorum. Ne diyebilirim ki, Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.